Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahi Eda Özmen. Rabbimden öğrendiğim şekilde sizlere namazı ve diğer kavramları açıldığı şekilde anlatacağım şimdi. Yaşadığım e, ve şahitlik ettiğim namazı da anlatacağım. Yani halk arasında bilinen namazın aslında ne olduğunu anlatacağım sizlere. Ben Rabbimden gelene inanıyorum. Ondan öğrendiğim şekilde sizlere anlatmakla yükümlüyüm. Namazda şu var, bu var, şu rekat, bu rekat, zamanı şu bu diye ben hüküm veremem. Ben insanlarla ilgili hüküm verici değilim. Hükmü Rabbimiz verir. Doğru olanı Rabbimiz bilir. Ama ben sadece aldığım öğretiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü benim kalbim mutmain oldu bu öğretide ve ben çok mutlu oldum ve ben bunu, bu öğreti benim kalbimi mutmain etti ve ben şahitlik ettim. Şimdi öncelikle şehadet dediğimiz kavramı da açıklayalım. Şehadet ne demektir arkadaşlar? Bunu sizlere anlatayım. Şehadet, şehadet getiriyoruz ya, bu şekilde bir şey değil. Kalbini açan kişinin Rabbimizle iletişime geçmesi ve bu iletişimden gelen akışları, öğretileri alarak bu mucizeye, Rabbinden gelene tanıklık etmesine şahitlik etmek. Yani bugünkü anlamıyla şehadet diyelim. Bu şekilde bir açılım geldi bana. Bu bir şahitliktir. Rabbinden geleni görüyorsun. Buna şahitlik ediyorsun. Bunun için sadece mesaj gelmesine de gerek yok. Bazen ruh perdeleri açıktır ve doğada baktığı her şeyde Rabbimizin o yaratımını görür, mucizelerini görür ve buna şahitlik eder. Ve ben der şahitlik ettim. Sendendir her şey. Sendendir. Sen tek olansın, bir olansın der. Bu birinci önceliğimiz. Birincisi ben şahitlik ettim. Kalbime gelen mesajlarla Rabbimden gelen öğretiler gelmeye başladı. Sonra bana şu söylenildi. Kalbine gelenleri al. Öğretiyi aldım. Mesaj geldi, kalbim mutmain oldu. Rabbimden geldiğine şahitlik ettim. Secdemi yaptım, kabul ettim. Kabule geçtim. Ben kabul ettim. Daha sonra bu öğretiyi dedi paylaş, anlat insanlara, anlatman gerekiyor. Zekatını ver dediler. İlmimin zekatını verdim ve gelen öğretileri paylaştım. Daha sonra zekatımı verdikten sonra da bana dedi ki öğretiyi hem kendi hayatına geçir hem de kıyam, yani ayağa kalk. Öğreti sana hak ve hakkaniyeti anlatıyor. Hayatında gördüğün her yerde hak ve hakkaniyeti ara. İyiliklerde, güzelliklerde yarış. Öğreti ne diyorsa onu yap. Yani Rabbinden gelen akışı, öğretiyi hayata geçirmek, mesajı hayata geçirmek. Kıyamımı da yaptım arkadaşlar. Bunu da yaptım. Şimdi dost doğru kılmak ne demektir peki dediğimde de melekler bana şu şekilde söyledi. Sen dedi eğer dedi bizim mesajımızın üzerine kendi hevalarını katarsan, ya da insanlara bir şekil, ritüel ya da herhangi bir şey varmış gibi anlatırsan sen şahitlik etmediğin ve hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadığın bilgiyi insanlara aktarmış olursun. Ama sen şahitlik ettiğin bilgiyi, öğretiyi, secde yani kabul ettiğin, zekatını verdiğin ve kıyama kalktığın, hayata geçirdiğin öğretiyi sen doğru bir şekilde anlatırsan, yani hevalarını ve nefsini katmadan anlatırsan bu öğretiyi, sen namazını dosdoğru kılanlardan olursun. Yani aslında namazı dosdoğru kılmak hem hevanı ve nefsini katmayacaksın Rabbinden öğrendiklerine, hem de bunları hayatına geçiremedikten sonra sen dosdoğru bir namaz kılmamış oluyorsun. Kişi diyelim öğreti alıyor, kalbine mesajlar geliyor, Rabbimizle bir iletişim söz konusu ve bu iletişimde mesajı paylaşıyor ama hayatına geçirmiyor. Bu doğru bir namaz değildir. Doğru bir salat değildir diyeyim size. Ben terimlere çok takılmam. Ben e, şeye, öğrendiğim öğretiye takılıyorum arkadaşlar. Ve ben bu şekilde öğrendim. Bu şekilde öğrenmiştim zaten. Namazın bir iletişim, Rabbimizden gelen mesajı almak ve bunu vermek olduğunu öğrenmiştim zaten ama bu bizim ülkemizde kılınan gibi bir namazda yaşadım. Bunu nasıl yaşadım? Şimdi ben e, yaptığım, insanlara almış olduğum bilgiyi aktarmam zaten bir namaz, bir salat. Yani insanlara Rabbimin mesajını iletmek. Zaten namazda ne yapıyorsunuz siz? Ayetleri okuyorsunuz. Rabbimizden gelen her şey hak kelamdır. Ayetlerdir aslında. Yani kalbinizden okursunuz her biriniz. Çünkü ben buna şahitlik ettim ve şahitlik ettiğim bir şeyi yok sayamam. İnkar edemem. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonra şunu söyleyeceğim sizlere. Şahitlik ettik. Böyle mesajlar alıyoruz, bunları aktarıyoruz ve artık şunu yapmamız gerekiyor. Bunu öğrendim. Sonra ikinci bir şey yapıyorum mesela ben kendi adımdan. Bana namaz kılıyor musunuz diye çok soruyorsunuz. Onu, onu anlatayım önce. Ee, ben ritüel, yani böyle şu rekat, bu, bu farz böyle bir şey yapmıyorum. Ben namazımda, namaz dediğim olay, e, seccademi seriyorum. Bu da ruhumun istediği bir şey. Öyle daha iyi hissediyor olabilirim. Rabbimle konuşuyorum. Konuşma kalbimden ne geçiyorsa. Onunla her şeyi konuşuyorum ama bu ağlamakla bitiyor. E, gözyaşlarıyla falan bitiyor. Yani bu sadece bunun bir zamanı ve mekanı yok. E, Rabbimle gün içinde de her an konuşuyorum ama bu böyle kendimi tamamen ona bıraktığım anda seccade serdiğim an oluyor. Ve ben bu namazı kıldım. Namaz hakkında da çok bir bilgim yoktu ama e, o gün aynı o hareketleri yaptım. E, bir kere oldu bu bana. O hareketleri yaptım. Sonra selam verdim. İstemsizce ruhum yaptı bunu. Sonra meleklere bunu sordum. Zamanı, mekanı, ritüeli ya da herhangi bir şey şekli yoktur demiştiniz dedim. Peki ben bunu neden yaptım dedim. Ben o selamın neden verildiğini de öğrendim. Ve internete baktığımda çok farklı anlatılmış. Yani namazdaki selam farklı anlatılmış. Bana gelen bilgiyi aktaracağım ben sizlere. Çünkü şahitlik ettim.
Ee, öncelikli olarak bunu dedim neden yapıyorum? Sen dedi Rabbinden gelen mesajı dirayetle ve hakikatlerle anlatıyorsun. Ee, Rabbimin bana bir o an hediye verdiğini, bu manadan bir şey ama enerji gibi böyle yoğun bir duygu hissediyorsunuz. Anlatamam size. Bedeniniz burada ama uçuyorsunuz sanki. Yani onun kanatlarının altındasınız Rabbinizin. Öyle bir şeydi. Peki dedim bu dedim eğilmeyi, işte başımı yere koydum, aynı o ritüelsel hareketler gibi bir şeyler yaptım. Anlık gelişti bunlar, tam tarif edemiyorum. Dedi ki bu enerjiyi, algıyı hissetmen için, yani bedenimdeki algı noktalarımın hissetmesi için. Peki dedim ben bu selamı kime verdim dedim. Onlar da bana dediler ki Rabbimizle gerçekten kalpten içten konuşan e, kullarımızın yanına melekler, böyle inen melekler varmış. Onlar hangi melekler bunu bilmiyorum ama bu melekler sadece gerçekten inançlı, gerçekten Rabbine teslim olarak, gerçekten Rabbine karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz gidildiğinde oraya gelirlermiş ve şahitlik ederlermiş. E, melekler bana şu şekilde söylemişti. Söylemişti derken akış şeklinde geliyor. Melekleri görmüyorum. Dedi ki bu melekler kendi alemlerinden geldikleri için selamı hak ederler ve sizler onlara selam edersiniz. E, bu böyle bir şeydi. Yani ben sonra şunu aklettim. E, Peygamberimizin de bu şekilde e, bir şeyine şahitlik edildiğini düşünüyorum ve e, bu şekilde gelmiş bugünümüze. Ama e, Peygamberimiz her an, her dakika konuşuyordu zaten. Bir zamanı, mekanı, saati yoktu. Zaman içerisinde insanlar bunları kendi hevalarına göre değiştirmişler diyeyim size. Asıl namaz Rabbinin hak öğretisini kabule geçip, hayatına geçirip bunu anlatmak, diğer ruh kardeşlerine de hatırlatmak, yani bir hatırlatmadır. Ve e, ikinci olarak da dediğim o yaşadığım sahnedeki olay da Rabbimin bana teşekkürüydü. Bana verdiği huzuru hissetmem için benim bedenimin verdiği tepkiydi. Ve ben bu öğrendiklerimi tamamen Rabbimden öğrendim. Bunun üzerini örtemem. Sizin algılarınıza uymak zorunda değilim. Ben bu şekilde öğrendim ve Rabbimin katından şahitlik ettim. Ve benimle birlikte bütün Berrak Ahiler de Rabbimizin mesajlarına şahittir. Kalplerini açanlara bu bilgiler indiriliyor ve biz bu bilgileri paylaşıyoruz. İşte namaz ve namazı dosdoğru kılmak buydu. Bilemediler, göremediler. O yüzden de tekrardan hak kelamları geldi. Pazarlık olmaz. Bir şeyler istemek olmaz. Aşka açmaktır kendini namaz. O yüzden deriz ki her birinize haydi aşk ile namazlara gidin deriz.